Bu arada arkadaşlar bir uyarı geçmek istiyorum size. Ee, görmüş olduğunuz gibi e, en yeni, eğlenceli, en komik siyaset vine'larını izleyeceğim. Ee, bu yüzden arkadaşlar e, yorumlar kısmında siyaset kavgası çıkmasın. Ee, bu seferlik siyasetten uzak bir yer olsun. Çünkü bütün neredeyse siyaset adamları da böyle popüler olan herkese geçmişler yani dalgayı. Ee, o gözle bakmayın arkadaşlar. Amacımız gülmek, eğlenmek olsun. Öyle diyeyim size. Ciddiye almayın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Görmüş olduğunuz gibi bugün çok değişik, yani kanalın konseptini olarak çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Ayrıca baktım diğer YouTuber'lar da çekmiş. E ben de tabii şey böyle diğerleri yapınca ben de atlayasım geliyor böyle kazma gibi. Geçen sefer de işte Marina olayında olmuştu o da. Uzun lafı kısası arkadaşlar, haydi bismillahirrahmanirrahim deyip bakalım gülecek miyiz gülmeyecek miyiz bilmiyorum. Ben istemediğim zaman gülmem ama şu an canım gülmek istiyor açıkçası. Şunu full yapalım. Ah, şöyle bir bakalım.
Seni almaya geri geleceğim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika. Dağıl burayı terk et kardeşim.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat. Çuf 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 çuf. It's the G R.
Açayım göstereyim mi?
Ya dur oğlum.
Gel göstereyim.
Kaç yaşında? seksen dört seksen dört yaşında. Genç kız gibisin ya.
Oğlum bir saniye, tamam bırak. Ya lan bırak.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Hologram görüntü vasıtasıyla bizleri buluşturduğu için yürekten teşekkür ediyorum.
Yok artık.
Boydan.
I'm sorry.
Boydan. Boydan.
Geliyorsun mazeretin yok. Yine baldan tatlı geliyorsun.
Oğlum siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz?
Galiba ben Umre'ye gidecektim.
Yok artık ya, dur.
Keşfetmek isterdim.
Şu işi şöyle yapalım.
Yürüyen uçak.
Ya git ya. <clears throat> Abi kasıyorum ha kendim gülmek için ama değişik şeyler var. Sevdim bak videoyu.
Yalnız videoda Tayyip'in üzerine çok durmuşlar ha.
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin. O günler bitti, Şakir.
Çikolatalar, bisküvitler.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
O çantayı ne öyle eline almıştın pazardan patlıcan
Ağzına bant mı sürmüş?
Ne alacak eline? Silah mı?
Yaranı arzularsın.
Yok artık.
İşte yaranı bul. İşte yaranı bulduk. Yaran burada.
Ya git ya, Putin ne alaka ya?
Sen de kimsin lan? Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Ne istiyorsun bakayım?
Başbakan yalan söylüyor.
Kafayı kodumu oturturum seni.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Yok artık.
Anarsan ana Allah'tan korkarız.
Tam komiğe gitti fena.
Ülkemizde yaşayan ne kadar kesim varsa hepsinin sorunlarında
Bir takım mı oldun? Evet.
Ne olursa ol. Senden bir şey olmaz.
Yok artık.
Kusura bakma.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Çünkü biz çarpmayız, çılmayız. Ne denir? Çarpmayız, çılmayız.
Ya git alaka ya. Ama yok, siyasetçi videosu o yüzden tamam.
Cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ne konu bakımından?
Sen, ben, sen gelme ulan ayı.
Al işte.
Biz kul hakkı yemeyiz. Biz haram yemeyiz. Çarpmayız, çılmayız. Ne denir? Çarpmayız.
Yiyin, kudurun, için kudurun.
Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle bilin.
Hey, you my nigga.
Niggas in my
Yok artık.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
Sen kimsin ya?
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Bunu görmüştük ya.
Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Artık tahammül, tahammül, tahammül.
Abi ağzını bant yapıştırmış o karı ya.
Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur mu ya?
Benim gibi olmayacak, inanma. Benim gibi olmayacak.
Adamın biri donmuş. Karısı da kilot.
Türkiye'nin dört bir yanında bu hizmeti veriyoruz.
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Alo. Anneni mi aradın?
Yok artık.
Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Yok artık.
bir, iki, üç.
Bu mal bir harika dostum.
Oğlum mal mısın sen ya?
Evet.
Nerenin malısından sen?
Yok artık.
Başbakanımızla e, görüştüğümüz zaman böyle ikimizin de gözleri parlıyor, sarılıyoruz.
Mister Prime Minister Erdogan. One minute, one minute, one minute. Olmaz.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Bunu ben görmüştüm lan televizyonda, bırak ya bırak.
Bir dakika.
<laughs> Sevdim bu mesajı.
Okula para, hem dershaneye para, hep money, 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 money.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı.
Artık şey böyle kırkıncı yıl olacak bu esprinin de.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Tayyip dede senin için haşhaşilere.
Yok artık.
Dinleyin ulan develer. İstanbul'da en büyük benim.
Anlamadım.
Belediye başkanı.
Anlamadım.
Yeteri kadar anlatamadık.
Bu pozlar hep dans bölüm gelmiş ha.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Yok artık, FETÖ da var.
Allah Allah Allah. Erdim er, Erdem.
Ne diyor bu?
Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat! Yaşasın şeriat!
Yok artık. Böyle zoom'a lazım.
Aman.
Ya git amına diyor ya.
Kardeşlerim, eski Türkiye'de Başörtüsü yasaktı.
Yok artık.
Devlet tepeden bakıyordu.
Yok be oğlum, o kadar güldürmüyor bu be.
One minute.
Ee. Ne yok artık, hadi canım. Tamam bak bu güldürdü, hoşuma gitti.
There's only one.
Hadi be.
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi.
Yok artık.
Şimdi şurada bir görüntü vereceğim size.
Tamam bak bunun üzerine bu gülünç geldi.
Sayın Başbakan.
Yo yeah.
Kimsin? Ve kimi tehdit ediyor?
Bizim görevimiz nedir bunu çok iyi bilir. Gayet iyi biliriz. Çok iyi biliriz. Çok ama çok iyi biliriz.
Sorma.
Ya zaten vermezsen verme.
Vermeyeceğim.
Bize milletimiz yeter. Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Ya git aga ya. Git git ya.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin, gel hele.
Yol arkadaşım Binali Bu anlamlı
Yok artık.
Yolsuzlukların üzerine kime kadar giderse Nereye ulaşırsa ulaşılsın.
Hadi canım.
Benim gibi olmayacak, inanma. Benim gibi olmayacak.
Bu mal bir harika dostum.
Sahne iki oldu. Bunu izlemiştik aga.
Ve derinliği olmayan sığ eleştirilerdir.
Yok artık. Ya gidiyor bir de.
Vatanımdan beni dünyada cüda. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden.
Yok artık.
Değişik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Lan herkese geliyor bu adam ha.
Alın lan canımızı.
Ama ben bunu da görmüştüm dayı oğlu. Bam bam.
Sayın Ertuğrul Özdemir Beyefendi.
He?
Böyle bir rejimde yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
He.
De bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor.
Ya git ya.
Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Buna pis burun derler koçum. Pis burunu dayayacaksınız.
Ya bu ne alaka ya?
Birle yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar.
O ayağınla koymuşlar.
Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı
Ama ama harbiden ayıp oluyor abi, iki lira koymuşsunuz ya. Bizim yiyorsunuz, anlamadım ki.
Sen bana mı baktın, beni mi gördün?
Yok be oğlum.
Başaramadım, başaramadım ey. Sensiz yaş...
Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.
Yok artık.
Veriyorsunuz bana bu ödülü?
<clears throat> Gülmüyoruz gençler. Ciddi oluyoruz.
Efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar.
Wow.
Oo.
Altılı yedili. Hadi yavrum
Hadi canım.
Ya bırak şakşanı.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekip
otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun?
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bu gene üfledi mi lan?
Necmet Erdima, Er, Erda, şey, Erbakan yoktur.
Abi yazık, devletimiz bile hep şey yapıyor böyle konuşmasını almışlar hep.
Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız.
Yok artık. <laughs> Çakal.
Fox'ta izlenir dedik ve Ankara'ya geldik. Ankara'dayız.
Atatürk'ün söylediği gibi yurtta, yurtta, yurt, yurt.
Bana öyle bakma.
Yok be oğlum. Vallahi bu da böyle oldu ya. Evet arkadaşlar, bu challenge'ın da sonunda burada gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu tarz önerileriniz varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Eğer yapabilirsem yapmaya çalışırım. Ama zaten bu kanalın konsept, konseptine pek uygun bir şeyler değil bu challenge'lar ama yine de işte diğerlerine ayak uydurmamız için yapmamız gerekiyor malum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, benimle kalın. Hoşça kalın kardeşlerim. Görüşmek üzere.